Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanlışlıkla videoyu bitirdim az önce. O yüzden bu oyunun ikincisi. Kuşlar da çok vuruyor.
Ya bizi iki tane domuz adam bana ne yapıyor ya?
Oh my bro, oh no bro.
Oh hell bro, oh hell bro.
Hayır! O kadar ilerlemiştim. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya.
Ente bir vlogum daha atladı.
Hayır olamaz bro. Oh no bro. Burası çok zor bro.
Sana
Direkt dalacağım bro. Bu ne bro? Sizi de yenmezsem ilerleyemiyorum ki bro. Keşke sizi yenmeden gitsem.
Enderman çok az vuruyor.
Ya bununla neresi bana 300 vuruyor.
Ya 5. Bizim bölümde 500 vuruyor.
Sizin dönemde 500 vuruyor mu? Vallahi bizim dönemde de 2000 vuruyor. Domuz artık bana bir şey yapamazsın.
Keşke bu oyunda şöyle bir görünmezlik olsa. Böyle vurulmama gücü olsa.
Kalkan var ki ama kalkan çıkartmak %0,01 ihtimal. Ve bil bakalım kime çıktı. Bana değil.
Sana.
<laughs>
Kimse yok.
Kimseye çıkmadı. Çünkü öyle bir şey yok.
Yes.
Hayır ya, hayır ya, hayır.
Benim 7040.
Bit, bit.
Ya benim 7040 param olmuş.
Bitti. 102 canım kaldı.
Bu 7033. Dur yanlış dedim, 7033. Ben Enderman'den bir can bile kaybetmeden geliyorum Enderman'e.
Bu dönemde Enderman'ler 2 5 6 bin vuruyor. Şaka şaka.
5-6 bin vursa zaten sen tek yersin.
Ya Messi ya, ya Messi. Buradan lan yine paramı göremedim. Allah.
Enderman burada çok vuruyor aslında. <laughs> Nasıl oluyor söyleyeyim mi?
Ya param kaçtan görebiliyor musun? Paramı da göremedim. Bir daha öldüğümde parama bakacağım. Burada zehre kapılmamak çok önemli.
Neden mi?
Hatta burada can kaybetmemek çok önemli.
Tam bir şeyini sesledim.
Zehre kapılırsanız 100'e yakın canınız, 200'e yakın canınız gidiyor.
Kaç kaç.
Oy. Domuzlar da gitgide güçlendi değil mi Ali?
Evet güçleniyor da End'de domuz yok.
Hayır, zehre kapıldım.
End'de domuz yok. Ben domuz hala bulamadım.
Ette domuz olmuyor.
Ben hızlıca bölüm atlıyorum tabii. 16. bölüm. Oh. Aha şey boss'una geldik. Nanan nanan nanan. Nanan nanan nanan. Na. <laughs> Dur ben seni uzaktan vuracağım.
Arkadaşlar az önce yendiğimiz bosslardan birinde. Belki seslerden anlaşılıyordur. Yok, anlaşılmıyormuş. Çünkü ses gelmiyor.
Aa kaç. Git lan.
Hayır, hayır, bu
Git. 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 Git sana o kadar. Git sana o kadarım.
136 can.
Git.
Hayır!
Öl. Öl piç adam seni. Piç adam piç. Seni piç adam piç. Seni piç adamın piçinin piçini soktuğumun. Seni ananı sikerim oğlum. Seni öldürürüm piç. Sandık burada kaldı. Ha, en azından güzel eşyalar verdi. End portalı açıldı. Sana benim.
End'de domuz oluyor diye hatırlıyorum. Ama domuz adam.
Taner ben gerçek toprak, normal topraklara geldim yine ben.
Orada domuz oluyor, merak etme. Yer altında bayağı domuz var ama.
Senin olduğun yer altında.
Evet, benim oğlum yer altında.
Karşıda bir şey var. Biraz seviyorum. Domuz! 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 Seni kesmeyi çok özlemişim. Ya zombi adamlar olmuyor bu bölüm. Zombi adamlar olmaması lazım bu bölümde.
Zombi mi? Yo, var.
Yani domuz adamlar.
Varlar.
Olmaması lazım değil mi ama? Burası gerçek değil ya.
Hayır ya.
Çekilin. Gidin buradan. Bir tane domuz adam. Domuz öl. Domuz öl. Domuz öl.
Hadi bay bay. Aa kaç. Bir tane plaza yenmek bu kadar kolay mı? Play, play.
Otechita, Beku, Bridge, Bridge, a bridge, a bridge, bridge. Otechita, Beku.
Senin okul varsa benim.
Yes. Onu almayacağım.
Benim de vardır ulan. Son 65 canla bu bölümü bitirdim.
Burada demir golem var.
Zor bu demek. Aha domuz.
Öldürdüm.
Öl. Öl. <laughs> Sana domuzu ben okla öldürüyorum.
Yes. 30.
Çeri, çeri, çeri zombi, çeri zombi.
bölüme geldim. Arkadaşlar 30. bölüme geldim. 30. 30. Senin anana koy. Yine mağaralardan çıkamadık. Bu mağara işini hiç sevmedim. Bir sürü enderman ve örümcek adam var.
Kadam diyorsun. Hadi.
Ashley, look at
Haşli. Ona bakma, bana bak. Haşli, ona bakma, buna bak.
Ashley.
Haşli. Buna bakma, bana bak. Bunu yok dedi.
At. Bakın yeşil kazıklar.
Taner ben hile buldum.
Look at me. Ama
Taner duvara yapıştım. <laughs> Bak.
ya bir şey. Ya orada <laughs> onun ne işi var?
Ya bir şey demeye gerek var evet.
Lan yine paramı göremedim.
What the chip of preach, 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 preach. What the chip of preach. Domuzların da canı yükseldi ya. Bu ne? Her şeyin canı yükseldi. Buraya 200 canla falan bitireceğiz. Preach, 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 preach.
100 bin liram oldu.
What the chip of preach, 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 preach.
Ya orada da patlamasana.
Taner 13 canla. 13 canla buraya bitirdim. Son 13 canımla buraya bitirdim. Ama
Ya. Ya.
<laughs>
Hoppa. Hoppa. Aa, büyücü var. Büyücü var demekse
Taner sana hızlı yaklaşmaya çalışıyorum.
büyücü varsa etrafında koruma oluyor yaratırın arkadaşlar.
Öldürdük ama.
Havada zıplayan zombileri öldürmenin yolu ok atmak. Havada vuruyor çünkü onlara. Anladın mı?
Oh my bro.
Oh shit.
Hayır. Param kaç, param kaç. 22.000. Upgrade.
Burayı en az 500 canla bitirmem lazım.
Hepsini buna basıyorum.
Duvarın içine atlarsın böyle ancak.
Bir tane de buna bas.
Preach, preach. Preach, preach.
Bir tane de basabiliyorsun.
Yere gidersem ölürüm. O yüzden böyle savaşıyorum.
Okunu kullanmak.
Ne?
Okunu kullanmak istiyorum. Çok güzel. Okunu bana da çıkmasını istiyorum.
Ben okuma bile 4 level yaptım.
Benim 22.000 param vardı.
Güçlü.
Hepsiyle şeye bastım. Nedir o? Hepsiyle cana bastım ve 1500 canım oldu.
Lan nasıl ya?
Yani 1590 bak. Bana bak, canavar da yok bak. 1590.
Tam 90.
Ya zehirlendim ya. Zehirlenmek demek ölmek demek.
Aşağısı temiz mi? Demir goleme vurmak için aşağısı temiz değil. Lan demir golem burada vuruyormuş. Canım çok az kaldı. Demir golemi öldüreyim. Son vuruşum demir golemi öldürmek için. Evet, demir golemi öldürdüm. Ya hadi. Domuz sen çok vurmuyorsun, hadi yallah. Hadi. Hadi.
Büyücülerin çok canı var vallahi. Lan bana az önce 300 TL mi geldi?
Ben 15 canla burayı da bitirdim. Ben 15 canla burayı da bitiriyorum. Ve bitirdim. <laughs> Ben de hemen sana yaklaşıyorum. 20. bölüme geldim.
20 mi? Aramızda 10 fark bölüm var.
Ben sana yaklaşıyorum diyorum. Neden?
Bu boss'u ki sen kesin yeneceksin ya tekti.
Bu boss çok mu güçsüz? Ben çünkü onu uzaktan vuracağım. Ha ha ha.
Bütün kafama şeyleri yedim ya.
Sana uzaktan vuracağım.
Bütün kafama okulları yedim.
Lan domuz gelse bana tek atacak. Baksana Ali canıma. Domuz vursa öleceğim. Domuz var mı? Domuz öldü.
Taner ben bunu attığı roketlerden de kaçabiliyorum.
Hayır! Neden oradan atıyorsun ki?
Taner ben bunu attığı roketlerden kaçıyorum. Ya bunu yenemeyeceğim.
Yenersin, sana güveniyorum. O çok kolay.
Ben kendime güvenmiyorum, öldüm. Kendime güvenmediğim için. Ben internet açıyorum hadi. Ama çok zor değil mi?
Değil.
Benim için.
Senin için zormuş demek ki. Ver bana tek atayım. Ali üstünden zıpla. Böyle yap.
Zıplanmıyor.
Ya mal ya.
Abi.
Arkadaşlar bir dakika. 2 saattir boşu boşuna konuşuyormuşum. <laughs> Ben mal mıyım? 2 saattir boşu boşuna konuşuyormuşum. Arkadaşlar.
9'dan başladım, 23'e geldim. Farkında mısın?
Seni unutacağım sanma. Totosuna vurdum. Sen bir domuzsun diye seni öldürmeyeceğim anlamına gelmiyor.
Ne donmuş diye?
Domuz.
Donmuş zombi mi?
Hayır. Domuz. Sen bir domuzsun diye seni öldürmeyeceğim anlamına gelmiyor dedim. Zombiler ben artık 10 tane zombi vs ben zombiler kazanır yani. O kadar güçsüz kaldım zombilere göre. Ya. Ya ben orada zıpladım. Hiç riske almayacağım. Bu bölümü bitiren videoyu bitireceğim. O kadar zor bir bölüm. La vur ya. Az önce bitirmiştim ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Kafama düştü. Artık kim vurursa vursun öleceğim.
O kadar güçsüz kaldım. Gelin. Evet arkadaşlar, video bitti.
Fucking
Bu mal oyun. Çok da bir şeyim de yok ki. Ya bile bir dakika. Şunları alayım.
Ha, büyücü.
Ama daha çok arttıracağım. Arttırmaya basıyorum, arttırmıyor.
Evet, oyun. Bu bölümün de son canavarını yendim ve tamam. Hadi bakalım. 24.
Ama daha çok paralandı bana.
9'dan başladım buraya kadar hemen diyecek geldik ya.
Max level mi? Maxlamışım.
Nasıl bak? Paranı geri aldı.
37'de maxlanıyormuş. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz sona erdi. Son bir tane en güçlü boss yenelim, gelin. Gelin. Seçtiğim boss'u yenelim. Ya bir dakika. 31'den sonra boss geliyormuş, onu yeneceğiz ya. 31'i deneyeyim arkadaşlar. Bir daha boss. Evet arkadaşlar, şimdi boss'a geldik. Boss. Boss kim? Hı.
Ne? Sana ben bir şey buldum ama sana söylemeyeceğim.
Ne?
Göstermem.
Ne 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 ne? Bir daha söyle.
Birleştirme yeri. Player'a çevirir. Bak. Bak böyle güçlendiriyor şeyleri. Bak en güçsüzden common.
Bu boss'u da yeneceğim.
Bir tane daha lazım. Bir tane daha lazım amına. Bak. Bunlar bu. Ben buraya nasıl girdim sence?
Bilmiyorum.
Bak buradan. Bak buradan.
Ya söyleme.
Reklamla açtım.
Reklamla mı?
Ne yapacağım? Başka neyle açacağım bunu? Sonra eskiden Gastos'unu yeniyorduk. Güçsüz olduğumuz için biraz daha.
Öldü. Öldü ama ben de öldüm ya. Hayır ya. Hayır. Ya.
Acı oyun bırakmış, onu oynayacağım. Şaka. Bak. Ben oyundan çıkıyorum, yeter ya. Onu oraya itsene. Boss'u oraya itebilir misin? Tamam kestim. Tamam sandık. Sandık almaya yeniden git.
Upgrade neresi? Merge.
Nerede? Ama 3 tane lazım aynı şeyden, anladın mı?
Aynı şeyden.
3 tane varsa ayakkabıları da bak, eşi varsa. 3 tane şeyden aynısından olmalı. Bir de kamerayı fark ediyor. 3 tane aynısından olacak. Epey'e çevrilecek. Bir tane daha olsun.
Ya bir tane daha var zaten. Al bak. 1, 2, ay 1, 2 yokmuş. Aha da bunlar buldum.
Onlar sayılmıyor.
Nasıl? Al bak buldum. Ya nasıl ya? 3 tane var gördüm. Bak. 1, 2, 3.
O rare değil gerizekalı. Rare olması lazım. Rare. Taner ağlıyordu. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da bay bay.